Kesinlikle fresh de oluyor. Çünkü sporda makyaj çok fazla sevmiyorum. Hem böyle kusuyor hem de spor yani doğal olması daha iyi bence. Bir de derslerde güzel kokma takıntım var benim. O yüzden derse girmeden saçımı uyguluyorum. Parfümden daha fazla kokuyor. Çünkü şeye bayılıyorum, tam böyle derse girerken böyle içeri giriyorum ve güzel bir koku beni takip ediyor ve şey mesela, yani, hocam çok güzel kokuyorsunuz diyor ya. Bir, ağzım devamlı mentol <laughs> kokacak derste. İkincisi fresh, güzel bir koku. Ağır değil ama. Yani millet de baymasın. Şimdi iki tane ders bitti bile. İkisi de online'daydı. Online bu pandemiyle beraber başladı aslında. Benim çok yaptığım bir sistem değil. Çünkü üyenin etrafında 360 derece dönmemiz gerekiyor ki hareketi görelim, hareketi doğru gösterebilelim. Birebir derslerde yani PT hizmetinde çok fazla online taraftarı değilim. Ve şimdi antrenmana gireceğim. Bu da antrenman programlamam. Şimdi yaz sonunda bir tane yarış var Bodrum'da. Ona hazırlanıyorum bir yandan. Bu da onun için bir programlama aslında. Çok stresli değil. Keyif olsun diye katılacağım bir yarış. O yüzden kendimi strese sokmuyorum. Sadece eğleniyorum. Antrenmanlarıma ha bu yazıyor bak bu. Hava aşırı sıcak ve hiç hazır değilim. Ve sadece ben yapıyorum burada. O yüzden birazcık motive olmam da zor oluyor. İlk antrenman 3 dakika bisiklet, 12 tane push-up. Toplamda 3 set. BCA bu arada.
Bu kipti. Bu arada asla hazmedememişim. Acayip zorlanıyorum şu an. Midem çok fena. Küreğin ikinci seti bitti. Bir set kaldı bunun bitmesine. Çok sıcak. Anlamsız sıcak. İp oyunlu mamuller. Sertu bu şey değil mi?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Pull up var, mekik var. Ne bakıyor? Ay hocama bakın ya. <laughs> Kendisi milli kayakçı. Teşekkürler. Luf diye yazılır. Laf diye okunur. Havlumu unutmuşum. Son antrenman. Koşu, karın. Son antrenman zannettim. 2 antrenmanım daha varmış. Yıkıldım. Neyse. Dakika ip 20 squat. 2 dakika ipi unbroken atlayamıyorum. Atlayanı da tebrik ediyorum. Benim kalflarım izin vermiyor. Bunu takayım da outdoor'da şöyle havalı. İşte bu. Çocuklar şu an Miami'deyim. Akış sokak. Akıştayız. Son 2 dakika koş. Max V-up. Ben onu sürelendireceğim çünkü dersime geç kalıyorum. Hadi ben gittim. 2 dakika koşudayım. Bu gözlüklerle koştuğum zaman biraz daha fazla ciddiye alıp yol falan veriyorlar. Öbür türlü zor. Daha havalı. Amcalar şok. Akış sokak bize alışık. Eğer bir sokakta squat yapan koşan insanları görüyorsanız bilin ki o sokağın adı Akış Sokak. Akış.
Antrenman bitti. Şimdi bir stretching, bir soğuk duş, buzlu, buza yakın yani soğuklukta. Sonra derslere kaldığım yerden devam.